Canım Kardeşim filmiyle ilgili daha önce duymadığınız detaylar sayesinde filmi başka gözle seyredeceksiniz. Filmde toplumsal sorunlar, yoksulluk gerçekçi biçimde ele alınır, toplumsal alandaki değişim ve dönüşümlere de yer verir. Filmde kadın yıldız, anne figürü yoktur, öykü üç erkek üzerinden aktarılır. Filmin odak noktası ne kadar yeni bir teknolojiye erişimdeki gelir eşitsizliği gibi görünse de asıl odak noktası ve dikkat çekmek istediği sorun sağlık hizmetleri gibi temel ihtiyaçlarda bile bir takım haksızlıkların söz konusu olduğudur. Canım Kardeşim filminde de bir takım temel haklara erişimin eşitlenmesinin romantizm olmadığı ve herkesin bu haklara erişimde eşit olmadığı durumlarda çok büyük dramların yaşanacağı konu ediliyor. Annesizlik ve kadınsızlık, yoksulluğun katmanlarının en önemli göstergeleridir. Yoksulluk film boyunca farklı açılardan ele alınmıştır. Tarık Akan'ın canlandırdığı Murat karakterinin arkadaşı Halit'in çıplak kadın fotoğraflarıyla dolu erotik kadın dergilerine düşkünlüğü lümpen bir yoksulluk anlatısıdır. Film kadar başarı kazanan film müzikleri Cihat Oben tarafından yapılan filmin sert gerçekçiliği burada da devrededir. Canım Kardeşim filmi de Yeşilçam'ın döneme damga vuran filmlerinden biridir, doğrudan yoksulluk ve yoksullardır. Yeşilçam'da yoksullukla alakalı başka filmler de yapılmış olmasına ve yoksulluğun her zaman bir izlek olarak kendisine yer bulmuş olmasına rağmen yoksulluk belki de ilk kez bu kadar derinlemesine ele alınmıştır. Yine filmin oyuncularından Tarık Akan'ın da Yeşilçam'ın jön başrol oyuncularından çıkıp aynı zamanda toplumsal bir sinema oyunculuğuna geçişinin ilk örneği olarak düşünülebilir. Film boyunca kimse kimseye aşık olmamaktadır. Canım Kardeşim, yıllar boyunca Türk sinemasında alt hikaye olarak dahi karşı cinse aşk barındırmayan yegane filmdir. İtalyan yeni gerçekçiliğine ve özellikle de bisiklet hırsızlarına yakın duran Canım Kardeşim, Türk sinemasında öncesinde ve sonrasında pek rastlanmayan hikaye anlatma tekniklerinden mamul gerçekçi ve güçlü bir film. Düşmüş karakterler film boyunca yükselebilmek değil, daha da düşmemek için çabalarlar ama sistem herkesi ezmektedir. Canım Kardeşim küçük insanların filmidir, başlarına ilginç hiçbir şey gelmeyen, yoksulluğun topaç gibi oynadığı, umutları ezilmiş, örselenmiş insan yerine bile konmayanların filmi, bütün karakterler kendi zavallılıklarını, çaresizliklerini ve aldatmalarını yaşarlar.